Pardon. Ben özür dilemek istemiştim. Dün gece için. Kardeşlerim için. Annem için.
Annen.
Ben ne desem boş şimdi size. Biliyorum ama ben artık yalan söylemek istemiyorum.
Yani
O belgeyi, nüfus kayıtlarını biliyorum. Annem yapmış olamaz bunları. Çok büyük iş bunlar. Annemin etine budu ne? Çocuktan hallice bir kadın.
üzülmem mi gerekiyor?
Hayır, ben anlatamıyorum galiba. Bu büyük işi annem nasıl yapsın? Merak etmiyor musunuz? Kim yapmış, neden yapmış?
Ne yapmamı istiyorsun? Hı? Daha da mı araştırayım? Handan'ın annesini, çocuklarının babasını. Onları da mı araştırayım? Daha da mı dibe batmamı istiyorsun? Ya da başka bir şey mi ima ediyorsun? Başka biri mi yaptı diyorsun? Kim? Babam mı? Kendi ailemi de mi araştırayım?
Hayır. Ben sadece ne olduğunu bilmek istiyorum. Merak ediyorum çünkü bu işin sonu kardeşlerime dokunuyor.
Ben ne yapıyorum sanıyorsun ya? Ne için paralıyorum kendimi? Ne yapıyorsam kardeşlerim adına yapıyorum, onları korumak için.
Tamam işte, o zaman anlıyorsun beni.
Anlamıyorum. Seni de anlamıyorum. Anneni de anlamıyorum. Kardeşlerini de anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum. Kapatman gereken bir borcum var. Hadi git işinin başına.
Bu akşam bize katılacakmışsınız. Duyunca çok memnun oldum.
Sağ olun.
Umarım emrivaki olmadı.
Yo, ben de kardeşlerimden ayrı kalmaya pek alışkın değilim. Onları görmüş olurum.
Sormamın bir sakıncası yoksa ablanla yani Handan'la aranızdaki küslüğün sebebi nedir?
Küslük demeyelim de
Ne diyelim?
zıt karakterleriz diyelim.
Ha, anladım. Bora'yla biz de öyleyizdir. Yani baba oğul örneği verdim ama anladınız siz.
Bana pek öyle gelmemiştiniz. Çok benzer görünüyordunuz uzaktan.
Hı, öyle mi? Bu iyi mi? Kötü mü? Bilemedim.
Proje çok güzel gidiyor. Bu konu hakkında bir konuşma fırsatımız olmadı ama Bora ya da Barış bahsetmiştir. Projeye dahil oluşunu ve ortaya koyduğun yeni vizyonu çok önemsiyorum.
Teşekkür ederim.
Yarınki sunumla da artık bir sonraki etaba geçeriz bence. Ha? Dünya ne küçük değil mi? Evlendiğim kadının kardeşi, oğlumun projesini ipten döndüren genç kadın çıkıyor.
Hayat.
Aynen öyle. Hayat.
Babamdan haber var mı?
Yok Bora Bey.
Daha fazla bekletemem insanları. Sunuma başlıyorum ben.
Gerek yok. Ben buradayım. Dündar Bey'in başka bir programı varmış. Sunumu sizinle beraber benim yapmamı istedi. Projeye en hakim sensin dedi.
Tuzağa düşürüldüm yani.
İnşaat, mimari, mühendislik. Bunlar gündelik hayattan kopuk bir takım elitist kavramlar değiller. Hele bugün hiç değiller. Sadece başlangıç.
Bunun ilk iş tecrüben olduğuna emin misin? Laf sokmuyorum. Az önce sunumda gayet profesyoneldin. Tebrik ederim. Babam sahneyi sana bırakarak doğru karar vermiş.
İltifat ederken bile laf sokuyor gibisiniz. İnsan ne düşüneceğini şaşırıyor.
Hı.